Herkese merhaba arkadaşlar. Gözde'nin adamı Şahin silahla kimi öldürdü? Zeynep'in telefonuna kim mesaj gönderdi? Gözde Zeynep'i Halil'den ayırmak için nasıl bir plan yapıyor? Ayrıntılara geçmeden önce Halil ve Zeynep'in aşkına inananlar ve hiç kimsenin ZeyHal aşkına zarar veremeyeceğini düşünenler binlerce bu aşk için kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Şeytan Gözde ve Songül'ün yapacağı her kötülük Halil ve Zeynep aşkının büyümesine neden olacak. Zeynep ve Halil Cengiz'i yakalamak üzereyken Tülay'ın hastanede olduğunu haberi geldi. Tülay'ın önce kalbi durdu ama Tülay'ın sağlık durumu daha iyiye gidecek. Halil Hakan ile konuşacak ve Cengiz hakkında bilgi almak isteyecek. Gözde Halil'in telefon konuşmasını duyacak. Gözde Şahin'i arayacak ve Cengiz'i kaçırmasını isteyecek. Ayrıca Gözde Zeynep'e de bir mesaj gönderecek. Zeynep'in annesinin hapisten kurtarmak istiyorsa yapması gereken şeyler olduğunu yazacak. Zeynep elbette telefona gelen bu mesajdan Halil'e maalesef bahsetmeyecek. Halil ve Zeynep bir türlü mutlu olamadı ve aşklarını yaşayamadı. Yeter artık. Halil, Songül ve Gözde'nin yaptığı kötülükleri artık ortaya çıkarmalı. Daha fazla Songül ve Gözde'yi görmek istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hakan, Cengiz'in kız arkadaşıyla konuşacak ve Cengiz'in kaçırıldığını öğrenecek. Hakan, Cengiz'in götürüldüğü yer hakkında bilgi alacak ve Halil'e de haber verecek. Halil Zeynep'i tehlikeye atmak istemiyor. Ama Zeynep de Halil için endişeleniyor. Gözde ne yaparsa yapsın Zeynep'in Halil'i sevmediğine kimseyi inandıramaz. Cengiz, Şahin'den kaçarken maalesef Şahin tarafından öldürülecek. Zeynep Halil yalnız gittiği için silah sesini duyunca çok korkacak ve Halil'in başına kötü bir şey geldiğini düşünecek. Cengiz öldüğü için Halil Tülay'ın masum olduğunu ispat edemeyecek. Anlaşılan Zeynep annesini kurtarmak için Gözde'nin istediklerini yapmayı kabul edecek. Gözde, Tülay'ın serbest bırakılması karşılığında Zeynep'in Halil'den vazgeçmesini isteyecek. Bizler Halil'in Zeynep'ten asla vazgeçmeyeceğini ve Gözde'nin bir şey başaramayacağını biliyoruz.